Kullanım amaçlarına göre haritalar. Şimdi bir harita her işinize yaramaz. Siz il sınırlarını göstereceğiniz bir haritayla yüzey şekli göstermemelisiniz. Gösteremezsiniz demiyorum. O harita o işte uzmanlaşmalı ve onu kullanmalı. Bakalım, evet.
Karışıklığa sebep olur.
Mesela her haritanın amacı farklıdır diyor. Değişik özellikler dikkate alınarak hazırlanan haritalar kullanım amaçları açısından farklı isimler alır. Mesela iklim göstereceksen o harita iklim göstermeli.
Evet.
Yeşilırmak Nehri'nin eğimini iklim haritasıyla göstermemelisin. Amacının dışında kullanmamalısın. Dedikten sonra haritaları genel ve özel harita olarak ayırıyoruz. Genel harita deyince ben öğrenciye çok hoş bir tanım yaptığıma inanıyorum. Lisede, ortalama lise eğitimi boyunca, standart bir lisede öğretmeninizin tahtaya astığı her harita genel haritadır. Mesela hocam bakın, fiziki harita. Türkiye'nin ya da dünyanın yüzey şekillerini gösterir. Eğim ve engebeyi. İdari harita ve siyasi harita. Sınır gösterir. Biraz sonra göreceğiz. İşte Ankara iliyle Kırşehir ilini farklı renklerle gösterir. Renge bakarak sınır belirlersin. Topografya haritaları. Yüzey şeklini yakın planda gösterir ve genel olarak izohips şeklinde, daha sonra göreceğimiz şekilde gösterir.
Hı hı.
Atlas haritaları ilköğretim ve ortaöğretimde kullandığımız A dört boyutunda ya da biraz daha büyük haritalardır. Beşeri ve ekonomik. Beşer nedir? İnsan.
İnsan.
Ekonomi nedir? Para. Nüfus, dağılış, yerleşme, çimento fabrikaları, tarım alanları, bunları gösteren haritalardır. Döndük özel haritalara. Niye özel haritada genel harita farkı var? Hocam, özel haritalar belli bir meslek grubuna ait hazırlanır. Genele hazırlanmaz.
Hı.
Mesela fiziki haritayı üç aşağı beş yukarı her lise öğrencisi bilmek zorundadır. Bir ülkede yaşayıp Konya Ovası'nın düz olduğunu bilmiyorsanız ve lise eğitimi alıyorsanız orada da büyük bir kayıp var. Doğu Anadolu bölgesinin engebeli olduğunu kahverengi tonlarla göstermeli. Ara ara farklı renklerle boyamalısınız ve öğrenci bunu idrak etmeli. Ama bir öğrenci, örnek veriyorum, işte meteoroloji haritasından yararlanarak e, nasıl söyleyeyim size, işte Iğdır ve çevresinin çok az yağış aldığını ama işte öbür taraftan Muğla Menteşe çevresinin daha fazla yağışının arttığını milim milim bilmek zorunda değil. Genelini onu da bilmek zorunda.
Hı hı.
Bakın mesela meteoroloji haritaları belli bir meslek grubuna hitap ediyor. İklim haritaları, toprak haritaları belli bir meslek grubuna hitap ediyor.
Hmm. Tamam. Şöyle bir şey anladım. O doğru mu diye soruyorum. Mesela beşeri ve ekonomi haritalar deyince be- ekonomi haritasında ne görüyorum? Şurada turunçgil görüyorum.
Paraya ait her şey.
Şurada arpa görüyorum. Şurada şunu görüyorum.
Orada çimento fabrikası görüyorsun.
Birçok şey. Aynen öyle.
Orada otomotiv sektörü.
Hepsi karışık halde.
Tabii.
Ama bu özel bir harita olsaydı sadece çimento fabrikalarını gösteriyor mesela bana.
O da olabilir.
O tarzda bir yapı.
Ya da ilgi alanımızın dışında olan, mesela Türkiye'de işte efendim dut ağaçlarının dağılımını gösteriyor.
İstediğim. Heh.
Niye? E adam dut ihracatı, ithalatı yapacak ya da yetiştirecek. Şimdi bu burada bir adamın ilgisini çeken bir şey mi? Belli bir meslek grubuna aitse özel, genele aitse genel. Fiziki haritalar, buna baktığımızda şu an çok yorum yapamıyoruz ki. Yalan söylüyorum. Sen zaten buna baktığında gayet güzel yorum yaparsın.
Bir sürü yorum var.
Biliyorum coğrafyayı bildiğini. Ama genele hitap ediyoruz. Mesela böyle bir haritaya baktığımda ben burada Tuz Gölü'nü, burada Van Gölü'nü görüyorum. Kızılırmak Nehri'ni görüyorum hocam burada. Ondan sonra mesela burada Doğu Anadolu bölgesinde renk koyulaşmış, demek ki yükselti artmış.
Hı hı.
Marmara bölgesinde renk yeşil, demek ki yükselti sıfır ila beş yüz metre civarında. Ege kıyılarının çok girintili çıkıntılı olduğunu görüyorum vesaire vesaire. Bu haritaya bakarak ne hakkında yorum yapıyorum? Yüzey şekilleri hakkında.
Yüzey şekilleri.
Bu haritaya bakarak ne yaparım? Bunun daha ayrıntılı çizilmişini de yaparım.
Tatil planı yapabilirim mesela. Yaparım. Dağlık araziye gitmek istemiyorum.
Ne amaçla tatil yapıyorum?
Sahile gitmek istiyorum mesela.
Tabii.
Bakıyorum suyu sıcak olan yerleri tercih ediyorum. Ya da güneye bakan.
Evet. Veya da yüzey şekillerinin sade olduğu yerlere gidiyorum.
Evet. Dağlık bölgeleri istemiyorum.
Heh.
Ya da daha ta, e, kış e, kayak yapmak istiyorum. Ne tarafı tercih ediyorum? Ya burayı tercih ediyorum.
Tabii.
Ya işte şurayı tercih ediyorum.
Peki ben sana bir şey sorayım hocam. Bu haritaya bakarak eğim hesaplanır mı? Hesaplanır. Bunun daha ayrıntılı çizimleri vardır hocam. Yükseltiyi direkt olarak size verir. Haritanın altında şurada lejant, biraz sonra göreceğiz. Burada zaten ölçek veriyor.
Hı hı.
İki nokta arasındaki yükselti farkını hesaplarsın.
Hmm.
İki nokta arasındaki gerçek uzaklığı bölersin.
Trigonometri kullanıyorsun aslında orada.
Evet hocam.
Hı hı.
Yükselti farkı bölü gerçek uzaklık. Karşı bölü komşu mu acaba bu?
Yükselti farkı bölü gerçek uzaklık derken kuş bakışıma.
Evet.
Yükselti bölü gerçek uzaklık. Eğer kuş bakışı alıyorsak hipotenüs karşı bölü hipotenüs.
Evet. Hipotenüs.
Eğer kuş bakış karşı bölü hipotenüs bize sinüs verir.
İşte neyi veriyor hocam? Heh.
Sinüs oradaki ee, yani sinüsü de açıyı bulmuş oluruz.
Yani
Eğimi bulmuş oluruz ama eğimi bulmak için karşı bölü komşu, yani yükselti bölü uzaklık derken harita üzerindeki uzaklık mı?
işte zaten eğimi buluyorsun. Karşı bölü komşu yapıyorsun işte. Yükselti farkı bölü uzaklık. Harita üzerindeki uzaklık.
Tamam. O zaman tanjant ayırır.
Zaten burada harita üzerindeki uzaklığı bulabiliyorsunuz.
Tamam.
Bunu buldunuz hocam, eğimi hesaplayabiliyorsunuz. Peki Serkan hocam, benim eğim hesaplayabileceğim ikinci bir harita var mı? Yok. Siyasi bir haritayla eğim hesaplayamazsınız. Çünkü siyasi harita size yükselti farkını vermez.
Vermez.
Beşeri ve ekonomik haritayla hesaplayamazsınız. Yükselti farkını vermez. Sevgili öğrenci, bunun üstünde şu nedenle duruyorum. Bu çıkmış sınav sorusudur. Çıkabilecek sınav sorusudur. Artı dokuzuncu sınıf yazılısında acayip işinize yarar.
Hı hı.
Unutmayın. Fiziki haritalarla yüzey şekli, dağlar, tepeler, ovalar, platolar, akarsular gösterilir. Fiziki haritalarla iki nokta arasındaki eğim hesaplanabilir. Başka hiçbir haritayla eğim hesaplayamazsınız tarzında konuşuyorum. Siyasi haritalar hocam. Bakın.
İspanya ve Portekiz farklı renklerde boyanmış. Bak Norveç, İsveç, Finlandiya, Baltık Denizi, Botni Körfezi farklı renkte boyanmış. Bakın hocam Türkiye ve Bulgaristan farklı renkte boyanmış.
Hı hı.
İşte Ukrayna ve Belarus farklı renkte boyanmış. Burada sen bana yüzey şekli gösteremezsin.
Hı hı.
Bu haritanın çizilişindeki tek amaç var hocam. Ne yapmak? Sınırları farklı renklerle çizerek neyi göstermek?
Ülkelerin
Ülkeleri göstermek. İdari haritalar ülkelerin kendi içerisindeki illeri, eyaletleri, bölgeleri gösteren haritalardır.
hı hı.
Mesela buna baktığımızda hocam işte burada çeşitli illerin, e, Ankara'nın, ondan sonra Kırşehir'in, Yozgat'ın, ondan sonra mesela burada Antalya'nın, onun yanında işte Muğla'nın farklı renkte boyandığını söylüyoruz. Siyasi harita deyince dünya üzerinde, idari harita deyince ülkenin idari sınırlarının farklı renklerle çizilmiş olduğunu dikkat ediyoruz.
Hı hı. Gösterebiliyoruz.
Beşeri ve ekonomik haritalara baktığımızda hocam nüfus, göç, yerleşme, tarım, hayvancılık, sanayi, turizm gibi her şeyi gösteriyor.
Hı hı.
Beşer nedir hocam? İnsan.
İnsan.
Peki insan ne yapar hocam? Nüfuslanır, göç eder, bir yerde toplanır, bir yerde az toplanır. Öyleyse ne yapar hocam? Burada ee, sen söyle onun adını, yoğunluk gösterir. Mesela burada baktığımızda rengin daha yoğun olduğu İstanbul, Kocaeli, Bursa, Manisa, İzmir, Aydın, Mersin, Adana, Hatay gibi vesaire yerlerin diğer yerlere göre daha yoğun nüfuslandığını renklerinin koyu olmasıyla anlıyoruz.
Kırmızı yerler yoğun olan yerler.
Tabi mesela bakın hocam Van çevresi daha az nüfuslanmış ama Hakkari çevresi en az nüfuslanan yer olarak karşımıza çıkıyor.
Sarı olan yerler az olan. Daha
Ve hocam bakın topografya haritaları. Bir yerin yer şekillerini gösteren haritalardır ve dikkat edin ne kadar yakından çizilmiş.
Hı hı.
Öğrencimiz şimdi buradaki bu çiziklerin ne anlama geldiğini bilmiyor ama eminim ki izohips dersini dinledikten sonra bunu çok iyi anlayacak. Mesela, mesela ben buraya baktığımda Çakmaklıtepe ile Kaletepe arasında şurada eğimin çok fazla olduğunu anlıyorum. Neden? Çünkü çizgiler birbirine çok yaklaşmış.
Hı hı.
Ama Elmalı Dağı ki arada buradan bir akarsu tarzı bir şey geçiyor ve mevsimlik bir akarsu. Elmalı Dağı çevresinde eğimin azaldığını görüyorum. Niye izohipsler birbirinden uzaklaşmış?
Hı hı.
Bu yorumu yapabiliyorsunuz. Topografya haritasında nokta atışı yorum yapıyorsun hocam. Nokta atışı.
Basbayağı üç boyutu iki boyutlu düzlemde gösterebiliyorsun aslında orada.
Tabii tabii. Tabii. Türkiye jeomorfoloji haritası. Jeomorfoloji yani yüzey şekilleri. Jeoloji değil, yer yapısı değil.
Hı hı.
Buna baktığımda Toros Dağları'nı görüyor muyum abi? Köroğlu Dağları'nı, Küre, Canik Dağları'nı, Doğu Karadeniz Dağları'nı.
Hı hı.
Bakın buradaki işte e, Kırıklı Dağ sistemini.
Hepsini görebiliyoruz.
Bunların hepsini hocam görebiliyorum.